Haber Saati kanalından herkese merhabalar. Bizlere destek olmak için kanalımıza abone olup bildirim zilini açmayı unutmayınız. Bir son dakika gelişmesiyle sizlerleyiz. Gün Birlik Olma Günü. İran'daki saldırı sonrası Cumhurbaşkanı Erdoğan'dan açıklama. Cumhurbaşkanı Erdoğan, Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçiliğine yapılan bir güvenlik amirinin şehit edildiği menfur saldırıyı şiddetle kınıyorum. Başkent Tahran'daki Azerbaycan Büyükelçiliğine silahlı saldırı düzenlendi. Azerbaycan Dışişleri Bakanlığı, saldırıda güvenlik şefinin hayatını kaybettiğini, iki güvenlik görevlisinin de yaralandığını açıkladı. Erdoğan, Türkiye Azerbaycan'ın yanındadır. Menfur saldırı sonrası açıklama yapan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye can dostu ve kardeşi Azerbaycan'ın yanındadır mesajını verdi. İşte Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın açıklaması, Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçiliğine yapılan bir güvenlik amirinin şehit edildiği menfur saldırıyı şiddetle kınıyorum. Azerbaycanlı kardeşlerimize başsağlığı dileklerimi iletiyor, yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Türkiye can dostu ve kardeşi Azerbaycan'ın yanındadır. Fahrettin Altun, başın sağ olsun Azerbaycan. Cumhurbaşkanlığı İletişim Başkanı Fahrettin Altun, Azerbaycan'ın Tahran Büyükelçiliğine yönelik saldırıyı kınadı. Altun, bir kişinin öldüğü, iki kişinin yaralandığı saldırıyla ilgili sosyal medya hesabından paylaşımda bulundu. Saldırıyı şiddetle kınadığı belirten Fahrettin Altun, şehit olan kardeşimize Allah'tan rahmet, yakınlarına ve kardeş Azerbaycan halkına başsağlığı diliyor, yaralananlara acil şifalar diliyorum. Başın sağ olsun Azerbaycan ifadelerini kullandı.